Merhabalar, Eliftıraş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yünden örmüş olduğum bu çiçeğimin yapımını anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basaraktan bana destek olabilirsiniz. Çiçeğimizi bütün dekorlarda, süste, istediğiniz her yerde böyle kullanabilirsiniz. Çok güzel, harika bir çiçek. Şimdi bunun yapımına ve malzemelerimizi saymaya geçelim. Şu şekilde iki renkte kullanabileceğiniz yünümüz. Ben yeşil ve lila renk kullandım. Yine beş milim tel. Şu şekilde ortası için dört adet tohum, e, saç maşası, çiçek bandı, sarmak için ipimiz, malzemelerimiz bu kadar. Son olaraktan da bir buçuk numara tığımız mevcut. Şimdi çiçeğimizin hemen ilk bu çiçekten başlayarak yapıyoruz. Çiçeğimizi hemen başlayalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. İlk şöyle, ah, pardon, sekiz tane zincirimizi çektik. sekiz tane zincirimizi çektik. Şöyle uzunluğunu ölçmedim. Siz de ölçmeyebilirsiniz. Sonra bunu kesiyoruz çünkü telimizi hemen buradan takıyorum. Bu şekilde. Şöyle bir, yine bir. Tığımın başına bir kere aldım. Bir kere de çıkardım. Tığımın başına bir kere aldım. Bir, iki. Yine aynı şekilde bir, iki. Tığımın başına bir kere aldım. Bir kere de çıkardım. Tığımın başına bir kere aldım. Bir kere de çıkardım. Bir, iki tane zincir çektim. İlk başladığım zincirimin arasından geçtim. Bir seferde çıkardım.
Bu şekilde tığımın başına bir kere aldım. Tek seferde çıkardım. Tığımın başına bir kere aldım. Başladığım noktaya ikişerli trabzan yapmıştık. Yine oraya batıyorum. bir, iki. Yine aynı şekilde bir, iki. Tığımın başına bir kere aldım. Bir kere de çıkardım. Çiçeğimin ilk yaprağını hazırladım. Bunun çiçeğimizin yaprakları beş adet olacak şekilde böyle beşinciyi de hazırlamış olduk. Şimdi hemen yeşil yaprak kısmına geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, bir. Şimdi beş kere tığımın başına alıp tek seferde çıkacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi iki tane sadece düz batacağım. bir, iki. Bir zincir çektim. Buraya yine bir kere batıyorum. Şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş, yine bir, tek ve iki. Şimdi karşıya geçiyorum. Uzunluğunu ölçme, ölçmediğim telimizi şimdi yine aynı buradan takıyorum. Takamadım. Bir tane zincir çektim. Bir, iki. Tığımın başına bir kere aldım. Tek seferde çıkardım. Tığımın başına bir kere aldım. Bir. Aynı noktaya bir kere daha tığımın başına aldım ve battım. Diğerine geçiyorum. Bir. Aynı noktaya iki kere batıyorum. İki. Tığımın başına bir kere aldım. Bir kere de çıkardım. Tığımın başına bir kere aldım. Bir kere de çıkardım. Boş aldım. Battım. Tığımın başına aldım. Yine ikişer ikişer dolduruyoruz.
Yeşil yaprağımızı da hazırlamış olduk. Yine şu uzunlukta şöyle telimizi kestik. Ölçülerini fazla ölçmüyorum. Size bağlı olan bir şey. Şimdi tam ortasından buradan Şimdi bütün tohumlarımızı buraya bu şekilde iple bağlayarak saralım.
beş taneyi bu şekilde yapıştırarak birleştirelim. Çiçeğimizi beş tane bu şekilde birleştirdik. Şimdi şu yeşil kısmını yapmaya geçelim. Bunun için yine yeşil ip kullanıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımın başına aldım. Şuraya bir tane batıyorum. bir. Yine tığımın başına aldım. İkinci seferde hepsini birden çıkarıyorum. iki, üç tane zincir çektim. Buraya batıyorum. Bu şekilde beş tane yaprak yapalım. Yaprağımızın böyle yaktıktan sonra şimdi şöyle buraya bu şekilde geçirelim. Yapıştıralım bu şekilde. Şöyle şeklinde verelim ve çiçeğimiz bakın bu şekilde çok güzel oldu. Şimdi hemen yaprağına geçelim. Bunun için şöyle altı tane yaprak hazırlamıştık. Silikonumuzu da kapatalım. Şimdi bunun yeşil kısmına geçelim. Bunun için yine şöyle çiçek bandımızı kullanaraktan başlayalım bakalım. İki tane yaprağımızı şöyle üst üste getirerekten şöyle Diğer yaprağımızda bu şekilde bandımızla sararak toplam şöyle altı tane yaprağımızı yapalım. Şek-, sarılış tarzı yine bu şekilde altı tane yaprağımızı saralım. Yaprağımızı söylediğim gibi sırayla bu şekilde yaptık. Şimdi şöyle şeklini verelim. Dilediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Çiçeklerimiz bu şekilde. Daha sonra da çiçek bandıyla, video çok uzun olduğu için sizleri sıkmak istemiyorum. Çiçek bandıyla da bu şekilde dolayaraktan şöyle bir görüntü elde edebilirsiniz. Yapacak olan hanımlara kolay gelsin.